Marmaris'teki yangın Şahan Gökbakar'ı çıldırttı. Ardarda paylaşım yapıp tek bir soru sordu. Nerede bu uçaklar? Marmaris ilçesi Amazon Koyu Bördübet 7 Adalar mevkiindeki ormanlık alanda akşam saatlerinde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Havadan ve karadan ekiplerin müdahale ettiği yangın kısa sürede yayıldı. Havanın kararmasıyla alevlere müdahalenin karadan devam edeceği öğrenilirken çevre illerden de takviye ekipler yola çıktı. Sosyal medyada kısa sürede gündemin zirvesine oturan yangınlar ile ilgili oyuncu Şahan Gökbakar'dan peş peşe paylaşımlar geldi. Geçtiğimiz yıl Marmaris'te çıkan yangınları ilk günden beri takip eden ve olay yerinden yaptığı yayınlarla kamuoyunu bilgilendiren Gökbakar, "Marmaris Bördübet yanıyor. Bütün kış defalarca söyledik. Nerede bu uçaklar? Bir adet helikopter görülmüş, 3 ayrı yer yanıyor" dedi. Gökbakar ikinci paylaşımında ise su atan helikopterden bu video. Bir tane helikopter ne yapsın bu yangına? Şuraya bakın. Marmaris yine yanıyor. Bütün kış söyledik. Uçaklar nerede? Bu sezon alarmda olmamız lazımdı ama nafile ifadelerini kullandı. Bir sonraki paylaşımında ise Gökbakar, bakın henüz hava aydınlık iken bu halde yanan bir yangın. Havada uçakla müdahale edilir mi? Edilir. Uçaklar nerede? Bu yangın yine o kadar büyük bir alanı yok edecek ki. Yazık. Kış boyu bu anı söyledim. Nerede bu uçaklar dedi.